Başladı. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi 11.995 kupayız arkadaşlar. Koletimiz 199 kupa arkadaşlar. Ana kupamı 12.000 yapacağım arkadaşlar ve oradan mega kutu verecek. Bunu sizlerle birlikte videoda açacağız arkadaşlar. Hadi bakalım başlayalım. Arkadaşlar bu video olduğu için pusmak istemiyorum. Bir kişi izliyor. Ben Blue'yu alırım. Gelme. Ah, aldık arkadaşlar Rosa'yı. Kayıt çok uzamasını istemiyorum. Ben arkadaşlar bir kaydı durdurayım. Maç bitince geliyorum. Evet arkadaşlar, 3. olduk ve 7 kupamızı aldık. Hem 200 kupa olmuş oldu arkadaşlar. Benim için daha kolay olur. Ve gördüğünüz gibi 12.000 kupayız. 13.000 olmam gerekiyormuş. Şimdi arkadaşlar hemen bunları açmaya başlayalım arkadaşlar. Hayır. Hayır. Dur belki şunlardan arkadaşlar yeni bir karakter çıkar. İlk başta hemen şunu bir açalım. Vermedi arkadaşlar. Hemen dükkana giriyoruz. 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 Ve Ice. Oh. Olmadı be. Hadi. Bakmayacağım. Arkadaşlar çıkmadı. Çıksaydı çok güzel olurdu. Çok uğraşmıştım. Bunu kime vereceğim arkadaşlar biliyor musunuz? Tabii ki. Kolye 4'müş bu arada. Şu kolyeyi de basayım. Çok güzel. Şimdi açıyoruz arkadaşlar. Hadi. Dırırım. Ya bu videoda bir karakter çıksaydı olmaz mıydı be? Neyse arkadaşlar, sizleri çok seviyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Böyle videonun devam gelmesi için like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.